Merhabalar, falcı bacıma hoş gelip sefalar getirdiniz efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Rabbim iyiliklerinizi daim etsin efendim. Evet sevgili fal meraklı arkadaşlarım. Fala inanma, faldan da geri kalma diyoruz değil mi? Evet sevgili arkadaşlar, ufak bir hatırlatmakta bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz ki efendim kanalım henüz yeni. Desteğe ihtiyacım var. Abone olmak ücretsiz. Sağ alt köşede zil simgesine tümüne diye işaretlerseniz yapmış olduğum tüm videolarımdan anında haberdar olursunuz. Evet, bu hafta Balık burcundayız. Bakalım Balık burcu olan arkadaşlarımız için genel bakımlarımız, tarot kartlarımız ne diyecek efendim? Dilerim her şey gönlünüzce olur sevgili Balık burcu arkadaşlarım. Evet, tılsım ikilisi geldi. Bakalım tılsım ikilisi neler söyleyecek sevgili arkadaşlarım. Şunu söyleyeyim, taleplerin sana bağlı. Var olan sorunlarını çözeceksin ve çözmek için de adımlar atacaksın. Elbette ki önüne engeller çıkacak. Ne kadar engel çıkarsa çıksın, engellerin bil ki bir o kadar çok doğru yolda olacaksın. Bu yüzden bir an önce harekete geçmen gerekiyor ki yapman gereken en önemlisi bu hafta bu talep ve isteklerinin gerçekleştirmesi için o güce ve potansiyele sahipsin. Dediğim gibi yeter ki sorunlarını çözmek için harekete geçmelisin. Bu kart tılsım ikilisi aynı zamanda istek alma konusunda bizi uyarır. Yani gurur, kibir, ego bunları hayatımızdan çıkarıp başarıya ulaşmamız için ne yapmamız gerekiyorsa onu yapmamız gerektirecek bir karar verme zorunda olup ve risk almamız, yani risk almamız konusunda uyarır sevgili arkadaşım. Evet, diğer ikinci kartıma geçiyorum. Kupa Kraliçesi geldi. Bakalım Kupa Kraliçesi neler söyleyecek efendim. Duygusal hayatına ulaşman için tek bir adımın kalıp ama suya çok yakınız. Kartta da gördüğünüz gibi. İyileşmeye başlayacaksın fakat kendini ifade etme zorunda kalacaksın. Çünkü karşındaki kişilere veya kişiye aşk ve iş hayatındaki kişiye net bir şekilde ifade etmenden emin olman gerekip ve gerek bir milyon kere gerekse 1 milyon Yani yeter ki anlatıp kendini ifade etmelisin. Sevginin gücünün ilk adımını senin atmanı söyleyip bu nedenle adımını atman gerekiyorsa at. Son günlerde çok etkili rüyalar görüp sana gerçek gibi gelen rüyalarınız varsa her an gerçekleşebilir diyor kartımız bize. Evet, üçüncü kartımıza geçiyorum. Bakalım üçüncü kartımız Değnek Kraliçesi. Bakalım ne diyecek? Evet, Değnek Kraliçesi bizlere manevi gücümüzü sağlayamadığımızı ve eleştiri, beğenilmemelere açık değil ve bu yönümüzü törpülememiz lazım. Enerjimizi hayattan zevk alacağımız olaylara yani yönlendirmemiz gerektiğini söylüyor. İmkansızı başaracak güçtesin sadece ama sadece kendine güvenmen lazım. Bunu unutmamalısın. Kendindeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, hayatına yön vermek için kullanmalısın. Bir de bir tarafın uçurum, bir tarafın yükseliş. Önünde bir kara kedi var. Bu kedi küçük ama etkili düşmanların var önünde. Eğer ki uçurumdan aşağı düşmek istemiyorsan hemen bir an önce toparlanman lazım. Hem de atacağın adımlara düşmanını, dostunu çok iyi seçip adımlar atmanda fayda olacaktır. Bir elinde ay çiçeğin, bir elinde değneğin, yani bereketlerin ve bolluğun, yani mücadelelerinin karşılığını fazlasıyla alacaksın. Merak etme. Hayatında biri yoksa da yakın bir zamanda biri girecek partnerine, aranızda kara kedilerin olduğunu da söyleyebilirim. Partneri olan arkadaşımıza. Evet, dünya kartı geldi. Bakalım dünya kartımız neler söyleyecek efendim. Kartımız doğru zamanda ve doğru yerde olduğunu söylüyor. Karttaki 4 tane figürümüz ise sana amacının ulaşması için güce sahip olduğunu söylüyor. Ayrıca ve ayrı zamanda da 4 büyük meleği temsil ediyorlar. Seni bir çember içerisine almışlar, elinde iki asa, ne istiyorsan gerçekleşecek. İsteklerini gerçekleştirmek için yeterli adım at. Eğer başarı istiyorsan senin tarafından atılması gereken adımlara atmak zorundasın. Dediğim gibi Dört figür de ihtiyacın olduğun güce sahip olduğunu sana söylüyor. Zaten arkana kartların son kartıdır, mutlu son kartıdır. Her ne kadar mutlu sonuncusunun habercisi olsa da kartımız yeni maceralar ve aşılması gereken engellerin de yakın bir zamanda da karşına çıkacağını söylüyor. Ama yine yakın bir zamanda da çok güzel müjdeler alacaksın. Beklediğin olumlu haberler karşına çıkacak diyor kartımız. Evet, haberler olumlu anlam karşısına çıkacaktır, merak etme. Aşk hayatında da büyük engelleri atlatacaksın. Bundan sonrasında senin için her şey daha net ve daha açık olacak. Evlilik, söz, nişan ya da ya aklındaki kişinin sana adım atma durumunda gerçekleşeceğini söylüyor kartımız bize. Her konuda mutlu sona ulaşacaksın, merak etme. Maddi konuda da güzel bir sona ulaşacaksın. Borcun varsa ödeyeceksin ya da işinde aksilik gidiyorsa veya yaptığın işlerin karşılığını alamıyorsan alacaksın. Dünya kartıyla birlikte hiç merak etme diyor kartımız. Evet. Kupa üçlüsü. Bakalım kupa üçlüsü neler söyleyecek efendim. Evet, mutlu sonuçlara kavuşacağınızı söyleyen kartımızdır. Özlediğiniz bir ilişkiye kavuşacaksınız ya da kuracaksınız. Bir de çok güzel haberler alacaksınız. Ve bu haberler aile içerisinde olup yani bayram sevinci gibi ve coşkusu ile kutlanacak söylüyor kartımız. Ve isteklerinize de zamanla gerçekleşecek, hiç merak etmeyin. Ve aklınızdaki kişi partneriniz tarafından her an evlilik teklifi alabilirsiniz ya da aklınızdaki kişiden bir teklif alabilirsiniz. İş hayatınızda da çok güzel bir teklif alabilirsiniz. Yani anlayacağınız kısmetler ayağınıza kadar gelip siz de bu sevincinizi kutlayacaksınız. Kutlarken de elinizi korkak alıştırmayın. Yani sonuna kadar manevi duygularınızı güçlendirme isteği içinde olup çok güzel fırsatlar olacak. Aynı zamanda da partneriniz yoksa da hayatınıza yeni biri girip bu insanla kalabalık bir ortamda tanışacaksınız. Tabii ki sosyal mesafelere dikkat ederek. Olmanız gereken kalabalık ortamlarınız varsa ve bu kalabalık ortamlarda bulunun diyor kartımız bize. Evet.
Diğer kartımız Tılsım Dokuzlusu. Bakalım Tılsım Dokuzlusu neler söyleyecek? Bir bahçedeyiz. Bir bahçenin içindeyiz. Tılsımlar ve üzümler var. Birin bin olacak. Para konunda hiç merak etme. Bir karar alacaksın ve ne olursa olsun sonuna kadar gitmen gereken bir karar alınması gerekiyor. Sonunda mutlu ve huzurlu olacağın güzel haberler ve müjdeli alacağını, güzel sürprizler yaşayacağını olaylar olacak. Hiç merak etme arkadaşım. Ve bir de kaybettiğin gücünü ve kontrolünü ve hayatındaki tüm ipleri tekrar eline alacağını söylüyor Tılsım Dokuzlusu kartımız. Yani hayatını tekrar sen yönlendirip bir de ne istediğini çok iyi bilmen gerekiyor. Parasal konunu hiç merak, yani dert etme. Maddi sorunlarından tamamen kurtulup ve hayata daha iyi bir işe başlayacağını da söylüyor kartımız. Üretkenliğini maddi olarak karşılığını fazlasıyla bulacak. Sen yeter ki istediğini bil diyor kartımız bize. Evet, değnek ikilisi geldi. Bakalım değnek ikilisi neler söyleyecek efendim. Partnerin yani hayatındaki kişi yengeçse senin de adım atman gerekiyor. Sen de adım atarsan karşılığını bulacaksın. Beklemenin çok ama çok olumsuz sonuçlara yol açacağı bir zaman dilimindesin. Bu yüzden kararsız tutumunu bırakıp bir harekete geçmen olup bunu da unutmaman gerekli olacak arkadaşım. İlişkinde sırtını dönmen maalesef seni ve partnerini olumsuz etkileyip bu yüzden dikkatli olmanı tavsiye ederim. İki karar var ortada. Birine sıkı sarılmış doğru kararı bulman için iç sesini dinlemen lazım ve dünya elinde olacak, merak etme diyor kartımız size. Evet, son kartımız ise kılıç dörtlüsü. Bakalım kılıç dörtlüsü neler söyleyecek efendim. Bazı sorunlarınız, problemleriniz var. Bunlar hala çözülmedi. Bu yüzden hayatınızı biraz bekleyişe almış durumdasınız. Ama bunların hepsi geçecek. Özellikle bu haftaya çok güzel başlayacaksınız. Yapmanız gereken tek şey dinlenmeniz. Çünkü çok güzel, hareketli, bereketli bir hafta olacak. Ruhen ve fiziken dinlenmeniz şart arkadaşlar. Aksi takdirde sorunlarınızda başa çıkarsanız daha gerileme dönemine Sağlık sorunları ve psikolojik sorunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama bunların hiçbiri olmayacak çünkü her şey istediğiniz gibi gitmeye başlayacak. Dediğim gibi sadece ve sadece önlem almaya dikkat edelim. Evet sevgili arkadaşlar, bu hafta Balık burcundaydık. Dilerim efendim her şey gönlünüzce olur. Şen kalın, hoşça kalın. Benle olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi gönderiyorum efendim. Tekrar yakında görüşmek üzere, hoşça kalın.